Bu sistemde kesinlikle faiz yoktur. Doğrudan doğruya devlet güvencesi vardır. Katılımcılar emlak katılım tasarruf finansman güvencesiyle bir araya gelecekler. Kendi bütçesine uygun taksitlerle tasarruf yapacak. Vatandaşımız emlak katılım şubelerine gidecek, istediği ev, araç ve iş yeri için aylık taksit miktarını kendi bütçesine göre belirleyecek. Burada vatandaşımıza iki model sunacağız. Birinci modelimizde çekiliş sistemi olacak. Her ay noter huzurunda düzenli olarak yapacağımız çekilişlerle sırası gelen katılımcılara finansman desteği sağlayacağız. İkinci modelde ise çekilişin olmadığı müşteri bazlı tasarruf finansman modelimizi uygulayacağız. Bu modelde müşteri teslimat tarihini kendi belirlediği tarihe göre ayarlayabilecek ve çekiliş olmadan ister peşinat ödeyerek, isterse tutarı taksitlerle bölerek yine evini, arabasını satın alabilecek. Her iki modelde de belirli birikimin ardından kalan finansman emlak katılım tasarruf finansman firmamız tarafından bu tutar karşılanacak. Vatandaşımız evinde oturmanın, dükkanını işletmenin, aracına binmenin mutluluğunu yaşarken kalan taksitlerini de rahatlıkla ödeyebilecek.